İlk dünya rekorunu on sekiz yaşından önce kıran Naim Süleymanoğlu, yönetmenliğini Özer Feyzioğlu'nun yaptığı, senaryosunu Barış Pirhasan'ın yazdığı film ile milyonları bir kez daha etkiledi. Bulgar hükümetinin Türk isimlerini yasaklaması nedeniyle adı Naum Salamanov olarak bilinen Naim tam kırk altı kez dünya rekoru kırdı. Bu haber aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek gösterilemez? A. İrade. Naim Süleymanoğlu cüz'i iradesini göstermiş ve ciddi çalışmalar neticesinde tam kırk altı kez dünya rekorunu kırmıştır. Demek ki aradığımız cevabımız A seçeneği değildir. B. Başarı. kırk altı kez dünya rekorunun kırılması ciddi bir başarıdır. Cevabımız B seçeneği değildir. C seçeneğinde emek. Elbette ki Naim Süleymanoğlu ciddi emek harcamış ve bu başarıya ulaşmıştır. Aradığımız cevap C seçeneği de olamaz. D. Sorumluluk. Yukarıdaki haberde sorumlulukla ilgili bir bilgi mevcut değildir. O halde aradığımız doğru cevabımız D seçeneğidir.